Sevgili seyircilerimiz, az önce söylediğim gibi çok değerli bir uzman konuğum var. Kardiyoloji uzmanı, Memorial Ankara Hastanesi Kardiyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Oto bu sabah bizlerle. Kalp hastalıklarında efendim, kalpte cerrahi biraz ürkütür hepimizi ama artık birçok kalp hastalığının ameliyatsız tedavisi de mümkün. Bunu konuşacağız. 0530 040 70 05 ve 06'dan bizi arayabilirsiniz. Bakalım Türkiye'nin hangi illere bu sabah Sağlık Merkezi'nin stüdyosundan günaydın, iyi sabahlar diyecek bizlere. Hocam hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam? Görüşmeyeli iyisiniz ümit ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyiyiz, sağ olun.
Şimdi hocam <clears throat> malumunuz kış ayları. Hakikaten hava ciddi soğuk oluyor. İstanbul, Ankara, siz bu sabah geldiniz.
Evet.
Türkiye'nin dört bir yanında o soğuk havada kalp hastaları neye dikkat etmeli diye güncel bir bilgiyle başlayalım dilerseniz yayına.
İsterseniz şöyle başlayalım.
Buyurun.
Soğuğun ve soğuk havaların etkisi.
Kalp sağlığına.
Evet, kalp sağlığına, kalp hastalarına. İki türlü tabii. Bir doğrudan etkisi var. Bir de soğuk havaların getirdiklerinin etkileri var. Şimdi her türlü uç çevre koşulu vücut için bir stres, bir yük. Soğuk da bunlardan birisi.
Aynen.
Neden? Çünkü soğuğa karşı vücut kendisini korumaya çalışırken ısı kaybetmemek için özellikle çevre damarlarını büzüyor. Dışarıya ısı gitmesin, kaybolmasın diye. İşte bu tek başına kalp için bir yük oluşturuyor. Neden? Çünkü çevre damarları büzülünce kalbin önündeki yük artıyor, direnç artıyor. Kalp kasılmasına, kan atılmasına karşı. İşte sağlıklı kalpler bunu büyük ölçüde buna katlanabiliyor. Ama rahatsızlık varsa, <coughs> sınırda bir kalp yedek gücü varsa ya da koroner hastalarında yine kalbin yedek gücü sınırlıysa o zaman belirti vermeye başlıyor. Soğukta yürüyünce göğüs ağrısı oluyor. Tabii bu göğüs ağrısında kalbi besleyen damarlardaki büzülmenin de katkısı var. Demek ki bu çerçevede düşünecek olursak kalp rahatsızlığı olan kişilerin özellikle soğuk havalarda pek dışarıya çıkmamaları, soğuğa maruz kalmamaları gerekiyor. Özellikle soğukta rüzgara karşı bir de elinizde yükle yürürseniz o zaman kalbin üzerindeki yük daha da artıyor.
Artıyor.
Buna özellikle dikkat etmek gerekiyor. Tabii hemen eklemek gerekir ki eğer kişi sigara içiyorsa O zaman soğuğun bu damar büzücü etkisi daha da ağırlaşıyor. O zaman mesela sigara içip eğer soğukta yürümeye başlarsa göğüs ağrısının gelme olasılığı daha da artabiliyor. Kalp yetersizliği olan hastalar için de yine benzer bir durum söz konusu. Soğuğa karşı yürüyünce şikayetlerinin artmasını bekliyoruz. Bunun yanında kan basıncı değişimleri de olabiliyor ve özellikle hipertansiyonu olan hastalarda kan basıncının kontrolden çıkması soğuk havalarda yine mümkün. Ayrıca hava değişimlerinin, mevsim değişimlerinin kan akışkanlığı üzerine olan etkileri de var.
Hı hı.
Yine soğuk havalarda <coughs> kan akışkanlığında da bazı değişimler ortaya çıkabiliyor ve bu değişimler ayrıntısına girmeye gerek yok. Yine kalp krizini kolaylaştıran, özellikle kış aylarında kalp krizi gelişmesini kolaylaştıran faktörler. Tabii önlemek için ne yapmalı? Hep her zaman söylediğimiz gibi genel tedbirler, sigara içmemelisiniz, kilo almamalısınız, kan yağlarını kontrol ettirmelisiniz ve eğer yüksekse mutlaka tedaviyle düşürülmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Kan şekerinin kontrol altında olması gerekir ve kış bile olsa düzenli ve sürekli hareket, egzersiz yapmak gerekiyor.
Gerekiyor.
Şimdi çok kısa olarak da isterseniz tabii kışın getirdiklerini söyleyeyim.
Hocam bir virgül koyalım kışın getirdiklerine ki ameliyatsız tedavileri konuşacağız.
Tabii.
Çok önemli bir konu başlığı.
Evet, evet.
İstanbul'dan Sedat Bey hattımızdaymış. Sedat Bey, hayırlı sabahlar olsun efendim. Günaydın.
Günaydınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun hemen sorunuzu alabilir miyiz?
Eşimin kalp kapakçıkları sorunu vardı.
Hı.
Ameliyatsız tedavisi mümkün mü acaba?
Şimdi çok güzel bir soru.
Mitral kapak tutumu. Mitral kapak tutumu.
Peki.
Evet, oradan başlayacağız o zaman.
O konuyu hocam hemen anlatacak. Mitral kapaktan başlayacak.
Evet.
Eşinize, hanımefendiye sevgiler, hürmetler. Hoşçakalın.
Evet.
Hocam kışın getirdiklerini anlatıp hemen geçelim.
Bir cümle onu söyleyeyim. Tabii kışın biliyorsunuz bazı hastalıklar, özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları, grip, nezle gibi <clears throat> enfeksiyonlar sık oluyor. Tabii bunlar kalp hastaları için ek yük oluşturuyor ve dengede olan kalp hastalığını hakikaten denge dışına çıkarabiliyor.
Evet.
Onun için kalp hastalarının özellikle bu yönden de dikkatli olması gerekiyor. Kışa girerken özellikle grip aşısı ve bazı hasta gruplarında da zatürre aşısının olunmasında yarar var.
Fayda var diyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi <clears throat> ameliyatsız tedavileri konuşacağız. Madem az önce beyefendi kapaktan başlayalım hocam.
Evet, o zaman kapaklardan başlayacağız. Şimdi tabii kapak hastalıklarında yıllarca kalp kapaklarının darlık ve yetersizliklerinde cerrahi altın çözüm olarak devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Halen de yine altın çözüm. Ancak Son yıllarda <coughs> özellikle aort kapağı ile ilgili çok büyük gelişmeler var. Önce çok cerrahi şansı olmayanlardan başlandı. Sonra çok yüksek riskli, cerrahi riski yüksek olan hastalara geçildi. Şimdi orta riskli ve giderek daha düşük riskli cerrahi riski olan hastalarda da ameliyatsız olarak sadece kasıktan girilip kapağın içine, aort kapağının içine, bu aort kapağı dediğimiz kapak kalbin sol karıncığından çıkan aort biliyorsunuz ana damar, vücuda kanı taşıyan ana boru, onun başındaki kapak.
Uygulanıyor.
Bu kapağın içerisine ameliyatsız olarak yeni bir kapak yerleştirmek mümkün. Gerçekten mucizevi bir şey bu. Ve şu ana kadar 8 yıla kadar neredeyse dayanıklılığı da gösterilmiş olan bir sistem çok yaygın olarak uygulanmaya başlandı. Bir defa göğüs açılmıyor.
Süper.
Herhangi bir şekilde kalp akciğer makinesine girmiyorsunuz. Onun tabii getirdiği sıkıntılar olmuyor. Onun ötesinde hastaneye yatış süresi çok kısa. Genellikle 2 gün içerisinde hasta hastaneden çıkıyor.
Taburcu oluyor.
Genel anestezi almıyor. Herhangi bir yerde bir kesi olmuyor. Şimdi yeni tekniklerle tamamen deriden girip kalınlıkları da azaldı bu yerleştirme sistemlerinin. Deriden girip anjiyo yapar gibi, koroner anjiyo yapar gibi kapağı yerleştiriyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Şimdi aort kapağı için bu var. Çok yaygın. Pulmoner kapak dediğimiz <coughs> akciğer atar damarının ağzındaki kapak için de giderek daha yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Bu çok önemli çünkü doğuştan kalp hastalıklarının bir bölümünde bu kapağın etkilenmesi söz konusu. Dolayısıyla o grup hasta için de çok önemli bir umut doğdu. Şimdi mitral kapakla ilgili olarak 1986'dan beri mitral kapağın darlıklarında, romatizmaya bağlı darlıklarında balonla açma yöntemini kullanıyoruz.
Evet.
Bunu çok yıllar önce Türkiye'de başlattık. Yüzlerce, binlerce hasta çok yarar gördü bu yöntemden. Artık kesinlikle sadece mitral darlığı varsa, mitral kapakta darlık varsa o zaman balonla açıyoruz.
Evet.
Mitral kapağın yetersizliğinde, kapağın değiştirilmesi gereken durumlarda ise ameliyatsız kapak uygulama biraz daha henüz aort kapağının ve pulmoner kapağın gerisinde.
Evet. Ama yine de yapılıyor.
Ama insanda uygulanmaya başlandı. Bu kapağın yeri biraz zor olduğu için çok hızlı ilerleyemiyor. Ama inanıyorum ki birkaç yıl içerisinde O da çok yaygın olarak uygulanmaya başlanacak. Ama başka bir şey yapıyoruz bu mitral kapağında.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Kapağın yetersiz olduğu durumlarda kapak kapanırken şöyle iki kanatlı açılıp kapanıyor.
Evet.
Kapanırken kapak eğer geriye kaçıyorsa veya uçları ucuca gelmiyorsa yine kasıktan girip oraya küçük bir klip koyuyoruz, bir kıskaç koyuyoruz.
Hı. Hı. Girişimsel bir yöntem bu da.
Girişimsel olarak hiçbir şekilde benim anlattıklarım hiçbirinde cerrahi şeyi yok. Yani damara girmek için cerrahi olarak açmak bile yok. Sadece özel bir cihazla damara giriyorsunuz ve gidiyorsunuz. O kapağın ucuna bir küçük şey kıskaç koyuyorsunuz, klip diyoruz. Ve o şeyle tutaçla kapak artık kaçak yapmıyor.
Kaçak yapmıyor artık
Tabii her kapak için değil, bu yöntem için, bu yönteme uygun olan kapak yetmezliklerinde gerçekten çok önemli.
hastalar.
Özellikle bu kapak yetersizliğine bağlı bir kalp yetersizliği varsa o hastalarda yararlı olabiliyor. Bazen kapağın kendisindeki bozukluklardan dolayı, gevşeklikten dolayı kapak iyi kapanamayınca da bu şeyle, kliple ya da mandal diyelim, mandalla rahatlıkla kapak daha etkin hale gelebiliyor.
Hı hı hı. Hale geliyor. Hocam çok telefon geliyor. Şimdi onlara da sormak lazım değil mi izleyicilere?
Tabii, tabii, tabii.
Konya'dan da değil mi Ali Bey? Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Efendim buyurunuz Ali Beyciğim. Sorunuzu alalım.
Hayırlı sabahlar hocam. Hocam ben 5 senedir falan kalp hastasıyım. Doktorların deyişine göre benim de anladığım ki kalbin çıkışında yağ pıhtısı var. Kan tamamıyla çıkmıyor. Kalbi çok zorluyor. Bu teşhis kondu. İki defa elektronik şok oldum. Birinde çok fayda gördüm. Sanki dünya benim olmuş gibi bir soğukluk bir şey vardı.
Tamam.
Doktor hapı bıraktırdı bana. Miligram bir hap kullanıyordum.
Tamam.
Onu devamlı kullanmam gerekiyormuş. Konya'daki bir doktor da böyle söyledi.
Peki.
2 gün sonra o aynı hastalık devam etti. O pıhtı geri gelmiş yerine. Konya'da ikinciye bir elektrik şok yapıldı. Ona da cevap vermedi. Kilom da 115.
Hı.
Doktor dedi 80 kilo gelirsen, yani kilo verirseniz kasıktan girerek az önce hocam bahsettiği benzer bir şeyden biz ona şey yaparız, yağı parçalarız dedi.
Tamam. Tamam. Yaparız dedi.
Bir türlü de 115 kilodan aşağı düşemedim. 80'e de düşürdüm.
Peki.
Hocam bunun zararı nedir? <clears throat> %50 ameliyat masasında kalın. %50 de kalkan dedi.
Allah korusun. Peki. Hoşça kalın Ali Bey. Süre çok kısıtlı malumunuz.
Şimdi bu
Hocam yanıt verecek size. Geçmişler olsun efendim. Hoşça kalın.
Evet, geçmiş olsun.
Evet hocam.
Tabii birçok sorun bir arada.
Risk grubunda. Aynen.
Öyle görünüyor ki kalbin çıkışına doğru olan kapakta bir daralma var. Kalbi zorluyor. Biraz önce söylediğimiz gibi muhtemelen aort kapağında sorun var. Tabii çok net söylemek mümkün değil.
Evet.
Tabii bir de ritim bozukluğu var.
İki problem var.
İki problem var. Bu ritim bozukluğu tekrarlamış, elektroşokla düzeltmişler, tekrarlamış. Böyle durumlarda işte biz yine ritim bozukluklarının ameliyatsız tedavileri kısmı var. Yine kasıktan girip tamamen kalbin içerisinde bu akciğerden gelen sol kulakçığa dönen toplar damarların ağızlarındaki tetikçiler var. Onları tek tek yakıyoruz ve böylece tekrarlamasını büyük ölçüde azaltıyoruz. Bu yöntemin hastamız için uygulanması gerekir. Ama hekimlerinin söylediği çok doğru.
Kilo mu versin?
Hızla kilo vermesi lazım ama tabii o da engel değil bu işlemlerin yapılması için.
Yani şöyle bir şey söylenmiş.
Yani kilo vermesinden çok büyük yarar var. Hızlı bir şekilde vermesi de yapılabilir, yapılması gerekir gibi görünüyor.
Ama vermese de yapılabilir mi? Öyle görünüyor.
Evet.
Peki hocam. Şimdi kalp kapak hastalıklarının ameliyatsız tamirini konuştuk. Artık mitral kapakta dahi yapılabiliyor Nisan ayından itibaren dediniz.
Evet.
Biz yapıyoruz bu operasyonları, tedavileri dediniz.
Evet, kapak değişimini yapmıyoruz ama söylediğim diğer şeyleri.
Mandallama, tutaçlamayı
Mandallamayı, diğer balonla kapak açmayı aşağı yukarı 30 yıldır yapıyoruz.
zaten 30 yıldır yapıyoruz diyorsunuz.
31.
Peki hocam bir de stent uygulamaları var koroner hastalıklarda.
yıla girdi. Evet. Şimdi bu çok önemli. Ben kardiyolojiye başladığımda, hekimliğe değil de kardiyolojiye başladığımda aşağı yukarı yine bir 35 seneyi ben bahsediyoruz.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Biz hastalarımızın %60'ını cerrahiye veriyorduk, daha fazla. Kalp cerrahisine göğüs açılıp bypass ameliyatı yapılıyordu. Bugün ben hastalarımın %5 civarındaki bölümünü ancak cerrahiye veriyorum. Ve geri kalan kısmı bu yeni teknolojiler sayesinde hakikaten olmadan ve tamamen günübirlik işlemler şeklinde hallolabiliyor.
Cerrahi olmadan artık.
Ne oldu? Gelişme büyük ölçüde stent dediğimiz bu damarın içine yerleştirdiğimiz aslında tükenmez kalem yayı gibi basitçe olan çelik veyahut da işte değişik malzemelerden oluşan cihazlar sayesinde oldu.
Aynen.
Şimdi nereye geldik? Şimdi çok ileriye gitti iş. Bu küçücük cihazlar, balonla yerleştirdiğimiz, yine kasıktan girip yerleştirdiğimiz cihazlar ilaç salıyor. İçine elektron mikroskobik olarak küçük delikler deliniyor ve içine ilaç yerleştiriliyor.
Ha, ilaçlı stentler.
O saldıkları ilaçlarla damarın tekrar büzülmesini, çünkü vücudun savunması yabancı cisim olduğu için orayı örtmeye çalışırken tıkıyor damarı.
Hı. Hı.
Bunu önlüyor. Daha da ilerisi şimdi o küçük ilaçların yerleştirildiği malzemeler kendi kendine eriyip kayboluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta şimdi O stentlerin tamamı eriyip kaybolabiliyor görevini yaptıktan sonra.
Hı hı.
Tabii bunlar çok büyük gelişmeler hakikaten. Bu sayede ne oldu? Bir de stentlerin tasarımları çok değişti teknolojik olarak.
Hı hı.
Her türlü darlığa ulaşabilir olduk. Eskiden sadece belli çok sınırlı yerlere girişim yapabilirken şimdi çok damara, ana damarlara rahatlıkla girişim yapabiliyoruz. Ve böyle olunca da tabii cerrahiye ciddi şekilde bir seçenek haline geldi. Kalp krizi sırasında müdahale tabii çok ilerledi şimdi ve kalp krizinin seyri değişti. Evvelden biz öğrencilere anlatırken işte kalp krizi geçirdikten sonra birinci günde şöyle olur, ikinci günde böyle olur, üçüncü günde şöyle olur diye EKG'leri gösterirdik.
Hı hı.
İşte kandaki değişimleri anlatırdık. Şimdi tamamen seyri değişti, doğal seyri tamamıyla değişti. Çünkü evvelden en az bir hafta hastanede yatması gereken kalp krizi hastası şimdi geliyor. Eğer uygun saatte erken müdahaleyle açılmışsa damar bir iki gün içerisinde evine dönebiliyor.
Hı hı. Taburcu oluyor.
Çok kısa sürede işe dönebiliyor ve hiç hasar olmadan krizi atlatabiliyor kalpte.
Aynen.
Bu çok önemli.
Kesinlikle hocam.
Çünkü biliyorsunuz kalp dokusunda hasar ortaya çıktıktan sonra, öldükten sonra geriye dönmesi mümkün değil. Vücut bu çok özelleşmiş olan hücreleri yeniden yapamıyor.
Hı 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 hı.
Elimiz kesildiğinde deri dokusu hemen yeniliyor kendisini, iz bile kalmıyor.
Yeniliyor.
Ama <clears throat> kalp gibi, beyin gibi çok ileri özelleşmiş dokularda, organlarda bu mümkün değil.
Hı hı.
O nedenle de her seferinde ölen dokunun yerini bağ doku alıyor ve işlevsel doku kayboluyor.
Hı hı.
O nedenle de özellikle kalp krizinden sonraki ilk saatler çok kritik.
Çok kıymetli hakikaten.
Bu saatlerde müdahale edilince hiç hasar olmadan ve izi kalmadan çözülebiliyor.
Yine bu stentleri de <clears throat> kasıktan girerek kateterle ve avantajı ilaç, vücuda, damara ilaç veren stentler olması.
Evet, yine ameliyatsız. O bölgede lokal olarak, sadece yerel olarak o bölgeye ilaç salıyor. Çünkü ilk 3 hafta çok önemli stent konduktan sonra o süre içerisinde stentlerden ilaç salınıyor ve böylece yeniden daralma önlenmiş oluyor.
Hı hı. Ritim bozukluklarında da yeni bir tedavi var değil mi hocam? Onu anlatacağız. Ama bir telefon daha alacağım müsaade ederseniz.
Yine olur, tamam.
Mustafa Kemal Bey. Efendim hayırlı sabahlar olsun.
Alo, ben bir şey soracağım ben de hocama.
Buyurun.
Ben 4 sene oldu bypass ameliyatı oldum. Yalnız benim şikayetim şu. Bende ne kolesterol var, ne şeker var, ne tansiyon var. Kolesterolümü bana doktor bey her 6 ayda kullandığım şeye gidiyorum, kontrole gidiyorum. 6 ayda bir şey gittiğim için bana diyor ki kesinlikle diyor kolesterol ilacı kullanman gerekiyor diyor. Yalnız ben de yanlış anlamayın, çok özür dilerim. Bu kolesterol ilacına ben çok gıcığım. Ama benim kolesterolüm normal, şekerim normal, şeyim normal, şey yok bende. Ne işte. Tansiyon yok. Bunlar yok.
Tamam.
Hocama bunu sorayım.
Evet.
Yani bunu kullanmak kesin mi?
Tamam.
Tabii.
Hoşça kalın. Şimdi vatandaşın kafası kolesterol ilacına hala karışık.
Evet. Bu şey yani son zamanlarda hastamızın da olduğu gibi kafasını karıştıran, bilimsel olmayan, hiçbir şekilde bilimsel olmayan bir bilgi kirliliği var.
Aynen. Beyanatlar var.
Ve neye dayandığı da belli değil. Hiçbir şekilde bir doğruluk payı olmayan bilgiler ortalıkta dolaşıyor hakikaten. Bazen yetkin gibi görünen kişiler de bunu söylüyorlar. Ama tabii biz onların yetkin olmadığını biliyoruz. Şöyle bir konu var. Şimdi kolesterol ile, özellikle kötü huylu kolesterol ile konumuzu dağıtıyoruz ama cevap vermek için söylüyor, önemli olduğu için hep vurgulamak gerekiyor, net olarak vurgulamak gerekiyor.
Önemli bir konu hocam. Çok kişinin kafasında var bu soru.
Çünkü bu kişiler Türkiye'de halk sağlığına çok zarar verdiler. Şimdi şöyle, bugün için son 40 senedir kötü huylu kolesterol ile kalp damarlarındaki damar sertliği, ateroskleroz dediğimiz hastalık arasında bir ilişki olduğu yüzlerce kez gösterildi. Yüz binlerce hasta üzerindeki çalışmalarda gösterildi. Öyle ki bu kolesterolü düşürdüğünüz zaman da hastalık geriliyor. Bu da kesin. Hem hayvan çalışmalarında hem insanlar üzerinde yapılan klinik çalışmalarda gösterildi. Bu bir yana. Demek ki kolesterol yüksekse bunu düşürmemiz gerekiyor. Bu konuda hiçbir şüphe yok. Ve bunun için de kullandığımız ilaçlar var. Statinlerde ya bu hep kötülenen ilaçlar, hastamız bile ben sevmiyorum bu ilaçları, sevmiyorum diyor.
Gıcık oluyorum diyor.
<laughs> Niye sevmediği belli değil.
Aha.
Bu ilaçlar çok yararlı. <coughs> Tabii ki bütün ilaçlarda olduğu gibi yan etkileri olabilir.
Mutlaka.
Hekimlik sanatı zaten bunu uygun zamanda, uygun biçimde, uygun dozda, uygun kişiye kullanmak şeklinde. Bu ilaçların kullanımı ile ilgili hiçbir tartışma yok.
Hı hı.
Ayrıca başka bir konu var. Tabii bu ilaçların sadece kolesterol düşürücü özelliği yok. Hastalığın ilerleyişini yavaşlatıcı, hatta geriletici özelliği var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hastamız gibi Koroner kalp hastası olduğu kesin olan, çünkü bypass olmuş artık, yani başka bir şey yok, işaret olamaz.
Hı. Daha ötesi mi var?
Bu şekilde kesinlikle bir kalp rahatsızlığı olan hastaların, damar rahatsızlığı, kalp damar rahatsızlığı olan hastaların mutlak surette bu ilacı kullanmaları gerekiyor bugünkü bilgilerimize göre. Yani bunu ben sevmiyorum bu ilacı, kullanmayın deme hakkım, yetkim ve şansım yok.
Böyle bir şansınız yok.
Dolayısıyla tabii ki tekrar söylüyorum. Tüm ilaçlar vücuda dışarıdan verilen maddeler. Bunların yan etkileri var. Ancak bunlar insan denemelerinde daha önceden, yani daha molekül halindeyken yapılan hayvan çalışmalarında gösterilmiş olan şeyler çoğu <laughs> kez ve ortaya çıktığında bu yan etkiler ilaç kesilir, değiştirilir. Şimdi yeni ilaçlar geliyor. Kolesterolü daha etkin düşürmek üzere. Bizim statinlerle kolesterolü düşüremediğimiz hasta grupları için bakalım onlar ne yapacak? Bunlarla ilgili kanıtları da bekliyoruz.
Hocam şimdi hızlıca gidiyorum, çok soru geliyor.
Evet, evet, evet.
Kalp delikleri, üfürüm problemi.
Evet. <clears throat> Şimdi
Bunlarda girişimsel tedavi nedir ameliyatsız?
son yılların en büyük mucizelerinden birisi de o gerçekten.
Aynen, kesinlikle.
Ben çoğu kez bunu söylüyorum. Yani hekimliğe başladığımda bugün yaptığım işleri hayal edemezdim. Ve hekimliğe ilk başladığımda yaptığım hekimlik uygulamasıyla şu andaki arasında hiçbir ilgi yok.
Dağlar kadar fark var değil mi?
Yani tamamen farklı bir hekimlik uygulaması yapıyoruz teknoloji sayesinde. Yine aynı şekilde evvelden ameliyata verdiğimiz birçok kalp içi deliği ve doğuştan olan olmaması gereken ilişkiyi şimdi küçük tıpa yöntemleriyle kapatıyoruz. Bunları yatırmıyoruz bile artık hastaneye. Sabah geliyorlar, işlemi yapıyoruz.
Öyle mi?
Öğleden sonra, bu hafta 3 tane yaptım ben. Sabah geldiler ve öğleden sonra evlerine gittiler.
Tıpa yöntemi.
Evet, kasıktan giriyoruz.
Tamam.
Yani şemsiye de deniyor ama ilk geliştirilen yöntem şemsiye gibi olduğu için adı öyle kaldı. Böyle bu makaronlar var ya hani yeni pastacıklar, tatlılar.
Hı hı. Tatlılar. Bayılırım.
Evet, makaron gibi.
<laughs>
Yine bir şey sisteminin içerisinde, bir borucuk sisteminin içinde ezilmiş olarak o bölgeye ulaştırıyoruz. Önce o deliğin arkasında makaronun bir tarafı açılıyor. Sonra geriye doğru çekiyoruz. Öbür tarafında da çıt çıt gibi.
Çıt çıt gibi.
Çıt çıt da çok güzel.
Hah, elbise çıt çıtı gibi.
Evet, çok güzel bir şey. Ama çıt çıt da ikisi ayrı parça. Bunda öyle değil. İkisi ayrı parça değil. Makaron gibi bitişik. Önce biri açılıyor, sonra öbürü ve sıkıştırılıyor.
Genişliyor.
Birbirini sıkıştırılıyor.
Çocuklarda çok üfürüm problemi var. Onlara uyguluyor muyuz bebek ve çocuklara?
<clears throat> Çocuklarda uygulanıyor ama biz tabii erişkin yaşa gelenlere uyguluyoruz. Ben erişkin doktor olduğum için ama çocuklarda da tabii uygulanıyor.
Hı hı hı. Uygulanabiliyor.
Çok önemli. Hakikaten bunlar basit ameliyatlar cerrahlar için ama hasta için çok ciddi olay. Bir soru mu?
Hocam çok beklettik.
Peki.
Son bir soru alayım. Orhan Bey günaydın. Hemen soruyu alalım.
Günaydın, günaydın, iyi günler.
Hemen. Hayırlı sabahlar, buyurun.
Sayın hocam şöyle, 1995 yılında bana bir mide fıtığı teşhis konmuştu. Ancak bununla ilgili bir büyük sorunlar yaşamıyorum, orada duruyor. Mesela sabahları sportif amaçlı yürüyüşler yapıyorum. Karnım açken herhangi bir şey yok fakat tok karnına yürüdüğüm zaman...
Ama biz kalp hastalıklarını konuşuyoruz. Mide fıtığı.
Ha, tamam yok ben bahsettiğim yani geriye doğru bir şey der mi diye.
Ha. Ama soruyu hemen alayım, süre bitiyor.
Tamam.
Lütfen.